Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün borsayı konuşacağız. Ee, ama daha çok sizin merak ettiğiniz enerji şirketlerini de bugün bu videoda konuşacağız. Ee, son videoların altında bir yorum yazılmıştı. Hocam enerji şirketlerinin hali ne olacak? Bir video çeker misiniz? Ee, yorumları okuduğumu ve cevap verebildiklerime cevap verdiğimi söyledim. Küçük yatırımcının yanında olmaya çalışıyorum. Ee, bu sektörü birçok şirketi sizlere tanıtan biri olarak, yani bu enerji sektörünü çok fazla şirkete anlattım. Biraz herhalde sözcüsü gibi oldum bu sektörün. Dolayısıyla bu sektöre yönelik herhalde belki sekizinci dokuzuncu böyle değerlendirme videom. Hani temel analizleri saymıyorum ama bu videonun genelinde eğer videoyu sonuna kadar dinlerseniz, gerçekten vermek istediğim mesajı alırsanız ki Yatırım yüz bir YouTube kanalının takipçileri benim nasıl bir yatırımcı olduğumu ve nasıl yatırımcı olmanız gerektiği ile ilgili çok fazla öğüt veriyor. Size biraz resmin arkasında kalanları anlatmaya çalışıyorum. Yani borsa, borsa yatırımı dediğiniz şey arkadaşlar bu grafikten ibaret değil. Bu grafiklerin arkasında yatanlara bakmamız lazım her zaman. Bu sadece borsa için değil, bu Bitcoin için de böyle, bu diğer hisse senedi yatırımları için de öyle, altın da öyle. Dolayısıyla ben bu videoda size tekrardan bu şirketlerle ilgili bir sıkıntı mı var, nasıl bir konjonktürdeyiz ona bakacağım. Ama bir sözümü tekrarlamak istiyorum. Özellikle hani ben bu kanalda yeni yatırımcılara destek olabilmek için yatırım koçluğu diye bir bölüm çıkarttım. Her zaman şunu diyorum. Borsaya yeni girmiş, gerçekten yatırımcı olmaya karar veren kişiler öncelikle mindset dediğimiz İngilizce zihinsel yapısını değiştirmeli. Gerçekten borsacı mıyım yoksa yatırımcı mıyım? Yatırımcı olacaksanız yatırımcı farklı düşünür arkadaşlar. Ben bugün size nasıl düşünmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Eğer siz bu düşünce yapısında değilseniz maalesef bir borsa size uygun bir yer değildir. Yol yakınken bence vazgeçmeye bakın. Çünkü bir yani endeks ya da borsa bazen şirket gerçekleriyle uyuşmayabilir. Bununla ilgili de videonun sonu, yani bu videonun sonunda bir video paylaşacağım Amazon'la ilgili. Daha önce de göstermiştim. İkinci olarak da fiyatlar düşerken çoğu zaman fiyatlar, yani bütün hisselerin fiyatları düşer, yükselirken de yükselir. Dolayısıyla siz e, borsa düşerken e, şu şirket niye artmıyor, bu şirket niye artmıyor e, derseniz biraz aslında borsayı yanlış yorumluyor olursunuz. Çünkü borsa sürekli yukarı giden bir şey değildir. Şirket ağzıyla kuş tutsa da şöyle bir piyasada yukarı gitmez ve ben Ee, sizin biliyorsunuz e, çok daha böyle kapsayıcı bir yatırımcı olmanız için size temel anlattığım kadar teknik de anlatıyorum. Yani bu grafiklerin, bu çizgilerin ne anlama geldiğini biliyorsunuz değil mi? Size bakın bu çizgiyi hiç değiştirmedim. Ben geleceği bilmiyorum arkadaşlar. Yani bundan bir iki ay sonra ne olur bilmiyorum ama kafamda senaryoları hazırlıyorum. Ee, ekonomi ne diyor? Ekonomi yönetenler ne diyor? E, piyasa ne diyor? E, bunları analizleyip size hem temel hem teknik içerik oluşturmaya çalışıyorum. Düşüncelerimde herhangi bir değişiklik yok. E, ama şunu lütfen unutmayın. Piyasa ne olursa olsun bu grafiği aklınıza kazımanız lazım. Ben eğitimlerde anlatıyorum. Belki bu YouTube'daki beşinci altıncı video içerisinde değindiğim noktadır. Bu grafik, bu grafiği ezberlerseniz ve mantığını anlarsanız doğru zamanda doğru yerde olup doğru parayı kazanırsınız. Para borsada yükselirken kazanılmaz. Para smart money dediğimiz evrede kazanılır. Bunlar hiçbir yerde anlatılmıyor. Bunlar çünkü eğitim konuları arkadaşlar. Bazen videoları çok uzattığım e, söylenebiliyor ama biz işte bunları anlatıyoruz. Dolayısıyla bunları kavrayanlar, yorumlayanlar e, inanın bana piyasanın bir iki değil on sıfır önündeler. Çünkü onlar piyasaya nasıl bakacaklarını biliyorlar. Bakın ben bunu borsada da çok fazla anlattım. Ben bunu Bitcoin'de de anlattım. Geçen sene Ocak ayında Smart Money dediğim Bitcoin Smart Money evresine göre alım dediğim videolar var. Artık bunu çok fazla paylaştım. Reklamını yapmaya gerek yok. Ama e, şunu söylemekte fayda var. Parayı borsada e, Smart Money dediğimiz evrelerde kazanırsınız. Yani ne demek bu? Halk diline çevireyim. Kimsenin borsa konuşmadığı ya da herkesin borsadan uzaklaştığı, ya borsadan bir şey olmaz dediği dönemler. Çünkü bizim yatırımcımız ya da genel yatırımcı kitlesi bu grafiklere bakıyor sadece. Ve bu grafikler üzerinden, borsanın değeri üzerinden borsa yorumluyor. Ne zaman borsaya giriyor? Bu grafiklerde şirketler üç katına çıkınca borsaya giriyor. Bir piyasada mal toplamanın yeri vardır, mal dağıtmanın yeri vardır. E, elinizdeki kağıtları tamamen satmanız gerekmiyor. Sadece e, grafikleri takip ederek ne zaman yükseliş, ne zaman düşüş, neyi ne zaman bekleyeceğinizi anlamanız lazım borsadan ve ben bu konuda bence size çok fazla yardımcı olduğumu düşünüyorum. Düşüş bekliyorsam paylaşıyorum, yükseliş bekliyorsam paylaşıyorum. Şimdi enerji şirketlerine gelelim. E, çok fazla soru sorulduğu için enerji şirketleri üzerinden gideceğim ama lütfen e, sadece enerji şirketleri için değil, borsanın geneliyle ilgili bir yorum yapıyor da oluyorum aslında. Bunu da lütfen yani mesajları alın istiyorum. on dokuz Aralık'ta bir video çekmişim. kırk altı bin izlenmiş. Enerji şirketleri buradan alınır mı? Yeterince ucuz mu? Söylediğim şey neydi arkadaşlar? Bu videoyu isteyen izler. Yukarıda koyarım birazdan bir link.
Enerji şirketleri tepe noktalarından yüzde kırk kırk beş düştü e, ve buralarda e, artık yeter, yani buralardan yukarı çıkmaları lazım. Şöyle baktım o tarihten beri, benim videoyu çektiğim tarih on dokuz Aralık. Bakın burada ben buraya birçok şirket ismi koydum, temelinizi yaptım. Bu sektörde olmamasına rağmen ve çok sorulduğu için de B O N'i tekrar koydum. Bu temelinizi yaptığım arkadaşlar şirketlerle ilgili herhangi bir düşünce değişikliğim yok. E, ama hep şunu söylüyorum. Ben YouTube videolarında şu grafiği çok gösterdim. E, bu grafiği bilmeyen yoktur. E, biz bazen piyasa fiyatlarıyla şirketin içsel değeri dediğimiz fiyatların birbirinden çok ayrı görürüz. Şu anda fiyatlar düşüyor. Düşen şey şirketlerin içsel değeri değil. Tabii ki bakın büyüme şirketlerinin şu anda e, en büyük dezavantajı ne dedik? Yani bu videoların hepsinde şunu dedik. Ben e, geçen Ekim yani Haziran ayından beri piyasanın önündeki en büyük engel faiz artışı diyordum. Çünkü bir artı bir iki, bu Amerika'da da böyle, bu Türkiye'de de böyle. Faiz artışlarının olduğu yerde büyüme hisseleri değer kaybeder. Çünkü büyüme hisseleri, büyüyen hisseler çoğunlukla faizle e, borçlanarak büyürler. Parayı e, kredilerden alırlar ve siz faizleri arttırdığınızda bu şirketler yatırımlarını ötelerler, yatırım yapmaktan çekinirler. Eğer o parayı alırlarsa da return on investment dediğimiz, yani siz eskiden yüzde on bankadan kredi alıyorken e, kar marjınız yüzde yetmiş ise örneğin artık yüzde elliden alıyorsanız e, o borçlandığınız parayı kar marjınız yüzde yirmiye düşer, ona düşer. Dolayısıyla bu sürdürülebilir değildir. O yüzden bizim faiz dönemlerinin artış, yani artış olduğu dönemde en çok değer kaybeden büyüme hisseleridir. iki sene önce Nasdaq'ta Amerika'da ne oldu? iki senedir Nasdaq düştü iki bin yirmi iki yılında faiz artışları. Faiz artışını sevmeyen hisseler hangi hisselerdi arkadaşlar? Amerika'nın teknoloji şirketleri değil mi? Onlar da büyüyen şirketler. Borçla para yapan. Bakın bu bir artı bir matematik değişmiyor. Benim e, yurt dışı, yani benim yazdığım yabancı makalelerden bir tanesi faiz oranlarıyla aslında e, hisse senedi getirileri arasındaki ilişki. Dolayısıyla ben bu ilişkiyi yani Türkiye dışındaki her ülkede incelemiş biri olarak çok net biçimde korelasyonda bulduğumu, hani bu bilinen bilinmeyen bir şey değil. E, bu herkesin söylediği bir şey ama artık bunu net biçimde anlamamız lazım. Türkiye şu anda böyle bir dönemde borsanın para çıktığı dönem. Ne zaman borsa şu yükseliş eğrisine girdi? Piyasada faizler durduğu zaman. Peki ben neden bu iki senaryoyu paylaştım? Çünkü piyasada ne konuşuluyor? Faizlerin artması, arttığı konuşuluyor. Böyle bir senaryoda tabii ki bizim beklentimiz bu olur.
Peki bu hangi fırsatı aslında bize gösterir? Piyasa yavaş yavaş, bakın böyle sert bir düşüş olacak gibi yorumlamayın bu grafiği. Bu biraz abartı anlatılmış. Piyasa vazgeçenler olacak, korkanlar olacak. Bir noktadan sonra bu başa gelecek. Piyasanın sessiz sakin biçimde doğru malları toplayanlar, doğru şirketlere ortak olanlar bundan bir sene sonra çok başka şeyler e, anlatıyor olacağız. Şimdi tekrar şu grafiğe dönelim. Ben on dokuz Aralık'ta bu videoyu çekmişim. Gerçekten böyle birkaç gün sonra bakayım on dokuza bir hafta sonra hareket başlamış. Eksi otuz beşlerden işte e, artı onlara kadar aslında yüzde kırk ellilik bir hareket olmuş. Yani endeksle çok birlikte hareket etmişler. Ama oraya kadar gitmiş çünkü piyasada, özür diliyorum, e, buraya kadar gitmiş. Çünkü piyasada bakın Şubat, e, yirmi üç Şubat tarihi ya da işte şu tarihler piyasada aslında bu tepe noktalarının geldiği tarihler. Bakın yirmi üç Şubat aşağıda grafikte görebilirsiniz. E, piyasa düşünce bu hisseler de düşmüş. Şimdi bakın bu şirketlerde sorun var mı diye ben tek tek şirket üzerinden geçmeyeceğim. E, arkadaşlar bu şirketlerde sorun yok ama genel olarak sektörün e, gidişatını ve yaşadığı sıkıntıları ben söyledim. Nereden söylüyorum? E, bu şirket sahipleri çıkıyor, e, konuşma yapıyor, işte dergilere röportaj veriyor. Bu okuduklarımı size söylüyorum. Mesela yeni iş ilişkilerine bakıyoruz. Yeni iş ilişkilerinde yıllık satışlarına göre en çok iş almış şirketler. Arkadaşlar ilk on yirmi şirkete bakın. Smart Güneş var, Yeo Teknoloji var, Birleşim var, Gesam var, Kontrol var, Ekos var, Orge var, Europower diye gidiyor. Bakın bu şirketler iş almaya devam ediyor. Bunlar sadece raporlananları. Bu iş, bu tabii ki şirketlerin yaşadığı zorluklar var. İçinde bulunduğumuz dönemden dolayı ama e, düşen şey piyasa değeri, düşen şey şirketlerin içsel değeri değil. E, bir düşüncemizde değişiklik var mı? Hayır, düşüncemizde bir değişiklik yok. Dünyanın nereye gittiğini e, temel analizlerde paylaştım. Yani dünyada enerji sektörü nereye gidiyor? Bu sektör bundan beş altı sene sonra iki bin otuz yılına giderken nerede olduğunu söyledim. Şimdi büyük yatırımcılarla küçük yatırımcıları ayıran en önemli şey bana sorduğunuzda ben hep şu cevabı veriyorum. Küçük yatırımcılar arkadaşlar e, önüne bakıyor. Yani sadece e, bir grafik açıyor mesela ya da yatırımda sadece şu kadar görüyor. Yani altı ay sonrasına bakıyor. üç ay altı ay sonrasına bakıyor. Büyük yatırımcılar arkadaşlar piyasaya çok daha geniş ve yukarıdan bakıyor. Aceleleri yok. Doğru zamanda mal topluyorlar, doğru zamanda mal boşaltıyorlar. Mal boşaltmayı tamamen elinizdekileri satmak gibi düşünmeyin. Siz sadece bu oyunu size anlatan benim gibi birçok faydalı kanal varken ben bunu çok fazla yaptığımı düşünüyorum. Bunu anlayıp oyunu kuralına göre oynamak, hazırlıklı olmak, alış içinde hazırlıklı olmak, satış içinde hazırlıklı olmak ve büyük resmi görmek. Büyük resimde Bu şirketlerle ilgili hiçbir düşüncemin değişmediğini söyleyebilirim. Bu şirketlerin yaşadığı sıkıntılar var mı? Var. Bugün piyasaya çıktığınızda sadece bu şirketler değil, her şirket neden neyden dert yanıyor? İhracatçılar döviz kurunun artmamasından, iç pazarda ya da yurt dışında iş yapanlar faiz oranlarından, borç para bulamamaktan şey yapıyor. Ve biz ekonomi yönetiminden şunu görüyoruz. Bir altı ay yedi ay daha böyle devam edecek. Dolayısıyla borsanın önündeki fırsatları daha önceki videolarda anlatmıştım. Ee, enerji şirketlerinin önünde de e, bir takım hani zorluklar var ama bunlar aşılmayacak zorluklar değil. Çünkü sektör büyümeye devam ediyor. Evet, biraz yavaşlamış olabilir içinde bulunduğumuz konjüktürden dolayı ama iki bin yirmi dört sonrasında tekrar yoluna devam edecek. Dolayısıyla şu konsepti anlayan herkes, sadece enerji şirketleri için değil, genel yatırım konseptini anlayan herkes gerçekten borsadan da başka şeylerden de çok çok iyi para kazanacak arkadaşlar. Amazon Jeff Bezos Instagram kanalında bir video paylaşmıştık. Şunu söylüyor: hisse fiyatı bir anda diyor yüz otuz dolardan altı dolarlara kadar düştü. Çok hızlı bir düşüş yaşadı ve sürekli yatırımcılardan böyle mektuplar oluyormuş. Cevap olarak da aslında şunu söylüyormuş. Aslında şirket metrikleri çok iyi gidiyor. Şirketlerle ilgili her şey çok iyi gidiyor. Ama piyasa fiyatı düşüyor. Dolayısıyla bir kez daha bu grafiğe dönüyorum. Piyasa fiyatları bazen düşer, bazen çıkar. Odağımız şirket değeri olması gereken değer eder olduğu zaman bir noktada arkadaşlar bu grafikler öpüşüyor. Dolayısıyla e, biz ne zaman video çektik, siz ne zaman o hisseye dahil oldunuz, aldınız, çok bunların hepsiyle ilintili bir e, aslında grafik. Ama günün sonunda her şirket hak ettiği yere geliyor arkadaşlar. Ve ben e, bir kez daha söylüyorum, e, bu sektörlerle ilgili düşüncelerim değişmedi. Olur da bir hikaye değişikliği olursa mutlaka sizlerle paylaşırım. Umarım bu video gerçekten borsa yatırımcıları için, beni anlayabilenler için faydalı olmuştur. Çünkü ben gerçekten sizlere faydalı olmak, küçük yatırımcıya faydalı olmak, kendim nasıl yatırım yapıyorsam, nasıl yönetiyorsam size de bu şekilde aslında e, anlatmaya çalışıyorum. Kolay biçimde anlatmaya çalışıyorum. E, bir kez daha söylüyorum. E, odağınız kısa vadeli değil, e, önünüze değil, e, arkasına daha uzun vadeli bakmaya çalışın. Borsa böyle bir yer. E, burası size uygun olmayan bir yer değilse de yol yakınken vazgeçmenizi kesinlikle öneririm. Dünyada bir sürü yatırım fırsatı var arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka kendinize uygun olan yatırımı bulabileceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. E, bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.